Dikkat! Bu videodaki içerikler sadece Frank Herbert'in yazmış olduğu orijinal altı kitaptan alınan bilgilerle üretilmiştir. Yani bu videoda Brian Herbert'in yazmış olduğu genişletilmiş evren, Dune Ansiklopedisi veya daha sonraki bir videoda anlatmayı planladığım Dune Multiverse'ten herhangi bir bilgi alınmamıştır. Ayrıca bu videoda bazı spoilerlar da mevcuttur. House Harkonnen, Harkonnen Hanedanı. Harkonnen Hanedanı ki iki bin yılından sonraki yapılmış olan bir Dune dizisinde ismi Harkonnen olarak ifade edilmektedir. Sakın, sakın. Hanedanın adı Harkonnen'dır. Sert, tok, vakur şekilde Harkonnen. House Harkonnen ise yıllarca ve hatta asırlarca küçük bir hanedan olarak varlığını sürdürdükten sonra en nihayetinde büyük hanedanlar arasına girmiştir. Harkonnen'ların kökeni ise biraz tartışmalı olmakla birlikte dünyanın kuzey bölgelerinden, Finlandiya ve Rusya taraflarından olduğu düşünülmektedir. Bunun sebebi ise Harkonnen aile isminin, yani Harkonnen'ın Fin diline çok yakın olması, Fin dilindeki bazı tekniklere ve kurallara uygun olarak yazılması ve mevcut birinci kitaptaki mevcut Baron Vladimir Harkonnen'ın da Vladimir isminin Slav bir ismi olması, bunların kesişim kümesi olarak da Finlandiya ve Rusya arası olmasından söz edilebilir. Ama kitaplarda kesin olarak, yani bir Atreides'lerde Agamemnon ve Yunan'a atıf yapıldığı gibi herhangi bir şekilde benim hatırladığım kadarıyla Finlandiya veya Rusya'ya bir atıf yapılmamıştır. Hatta başta söylediğim o Harkonnen hatası da Harkonnen'ların Finlandiya kökenli olmasından ötürü ya bu Harkonnen değildir, olsa olsa Harkonnen'dir denilen bir hata sonucudur. Harkonnen'ların ana gezegeni ise Giedi Prime adlı bir gezegendir. Bu gezegen Caladan gezegeninin tam tersi özelliklere sahiptir. Ağaç, yeşillik, bayır, pınar kesinlikle yoktur. Her taraf sanayiden bitmiştir. Her taraf sanayi, her taraf atık, her taraf duman, volkan, asit, berbat bir yerdir. Tabii bizim için. Harkonnen'lar kendi gezegenlerini çok seviyorlar tabii. Harkonnen'lar Atreides'lerin neredeyse birebir karşılığı olduğu için şunu çok rahatça söyleyebiliyoruz. Harkonnen'lar kendi halkları tarafından çok fazla sevilmezler ve Harkonnen'lar da kendi halklarını bir Sevgiyle kucaklamazlar. Yani kucaklar ama kucaklarlar ama yani başka şekilde kucaklarlar. Harkonnen'larla Atreides'ler arasında çok eskilerden kalma, Butlerian cihadından kalma bir kan davası vardır ve birbirlerinden nefret ederler. İlk Dune kitabında Harkonnen'lara reislik eden Baron Vladimir Harkonnen'ın erkek çocuğu yoktur. Bu sebepten dolayı iki yeğeni ön plana çıkar. Bir tanesi Feyd Rautha Harkonnen, diğeri de Hayvan Rabban. Raban. Raban. Evet, Raban. Varis olaraksa yine kitaplarda gözüken Feyd Rautha'nın Baron Vladimir Harkonnen'ın varisi olduğudur. Feyd Rautha Harkonnen da hayvan Raban da oldukça cani, sadist, insanlara acı çektirmeyi, işkence yapmayı, öldürmeyi çok seven kişilerdir ve herhangi bir şekilde bizim bildiğimiz anlamda insaniyete sahip değildirler. Ama ve lakin hayvan Raban'la Feyd Rautha'nın arasında da çok ciddi bir kişilik farkı vardır. Feyd Rautha Harkonnen her ne kadar söylediğim özelliklere sahipse de belli bir yönetme kapasitesi, olayları anlama, olayları kavrama, dışarıya karşı temsil etme, görünüşünün güzel olması, yakışıklı olması, bir presentable olması sebebiyle çok daha öndedir. Hayvan Raban Harkonnen ise daha çok Harkonnen'ların ayak işlerini yaptırdıkları bir durumdadır. Harkonnen ailesinin sonu ise biraz daha farklı bir şekilde bitmektedir ve daha erken bitmektedir. Birinci kitabın sonunda hayvan Raban zaten öldürülmüştür ve ondan sonra da Baron Vladimir Harkonnen da öldürüldükten sonra tek kalan Harkonnen Feyd Rautha Harkonnen'dır. Ve Feyd Rautha Harkonnen da yine birinci kitabın sonunda Paul Atreides tarafından düelloda öldürülmüştür. Ve bu da resmi olarak Harkonnen hanedanının sonudur. Yani Harkonnen hanedanı birinci kitabın sonunda fiziksel olarak tamamen ortadan kalkmıştır. Fiziksel olarak. Buraya kadar da belli başlı, hatta çok ciddi spoilerlar verdiğimi biliyorum ki zaten videonun başında da spoiler uyarısını yapmıştım. Fakat şu an spoiler'ın dibine vuruyoruz. Daha önce dediğim gibi Baron Vladimir Harkonnen'ın erkek çocuğu yoktur. Ama kız çocuğuyla alakalı hiçbir şey söylemedim. Çünkü Baron Vladimir Harkonnen'ın bir kız çocuğu vardır. Ve o kız çocuğu Lady Jessica'dır. Evet, öyledir yani. Lady Jessica. Nedir Lady Jessica? Kızıl Dük. Birinci Leto Atreides'in odalığı. Birinci Leto Atreides'in odalığı olan Lady Jessica, Bene Gesseritler tarafından kendisine sunulmuştur.
Ama aslında gizli olarak Harkonnen kanı taşımaktadır. Ve Harkonnen kanı taşıdığı için de aslında Paul Atreides Harkonnen kanı taşımaktadır. Kız kardeşi Alia Harkonnen kanı taşımaktadır. Ki üçüncü kitapta delirmesinin, kafayı yemesinin sebeplerinden bir tanesi de budur. İkinci Leto Atreides de aslında Harkonnen soyundan gelmektedir. Kanından gelmektedir. Onların çocukları da Harkonnen soyundan gelmektedir. Yani Kızıl Dük'ten sonraki bütün Atreides'lerde aslında Harkonnen kanı vardır. Ve bir düşünce olarak Atreides'lerle Harkonnen'ların birleştiğini belirtebiliriz. Hümayun Corrino Hanedanı ise Kaiten adlı gezegende ikamet etmektedir İlk kitabın başlangıcında. Ana gezegenleri esasen Salusa Secundus'tur. Fakat Salusa Secundus zaman içerisinde artık yaşanamayacak bir hale geldiği için İmparatorluk ailesi Kaiten adlı yine Caladan'a ve dünyamıza benzer özellikte olan büyük bir gezegendir ve orada ikamet etmektedirler. İmparatorluk tahtı da yine ilk kitapta oradadır. Salusa Secundus ise artık yaşanamayacak bir hale geldiği için Corrino'lar tarafından hapishane gezegeni haline getirilmiştir ve Sadukarlar, Hümayun Sadukarlar da eğitimlerini burada almaktadırlar. Corrino Hanedanı'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi ise gerçek anlamda bir diplomasi cambazı olmaları ve askeri kuvvetlerinde çok kuvvetli bir şekilde kullanmalarıdır. Corrino'ların iki tane büyük silahı vardır aile olarak. Birincisi askerleri olan ve bütün bilinen evrende korkulan ve saygı duyulan Sadukarlardır. Bunlar fanatik askerlerdir. Bütün silahları kullanabilmektedirler ve bütün hanedanların askeri kuvvetlerinden daha da kuvvetlidirler. Bir efsaneye göre bütün diğer hanedanların, bilinen evrendeki bütün hanedanlar gücünü son damlasına kadar kullanırlarsa ancak Sadukarlarla denk duruma düşebileceklerdir. Corrino'ların ikinci büyük silahı ise diplomasidir. Corrino'lar çok büyük diplomatlardır ve Gerçekten tam anlamıyla da bir Bizans entrikaları çevirebilir, istedikleri gibi manipülasyonlar yapabilir, diplomasi konularında kendi ağırlıklarını ortaya koyabilir ve hem askeri kuvvetleri hem de diplomatik zekalarıyla da bu kadar zaman boyunca imparatorluklarını sürdürebilmişlerdir. Kitabın başlangıcında Corrino ailesinin başında dördüncü Shaddam Corrino vardır. dördüncü Shaddam Corrino'nun erkek bir çocuğu yoktur. En önemli kızları Irulan Corrino ve Vensikia Corrino'dur. Atreides'leri anlatırken söylediğim gibi en sonunda Paul Atreides Shaddam dördüncü Corrino'yu tahtından eder ve Salusa Secundus'a sadece bir tane Sardaukar lejyonu barındırabilecek şekilde sürgüne gönderir. İmparator dördüncü Shaddam Corrino ikinci kitapta da varlığını sürdürmektedir. Fakat sadece bir yerde ismi bile geçmeyecek bir şekilde anılır ve Sadukarlara çıkarma eğitimi yaptırdığı belirtilir. Yani Sadukarlar ikinci kitapta da hala gücünü ve etkisini belli bir oranda olsa da kullanmaktadır. Peki Corrino'ların sonu nasıl oldu? Resmi olarak Corrino'lar üçüncü kitapta Vensikia Corrino'nun Sardaukar Tykenik'le birlikte Atreides hanedanını tahttan indirmek için bir plan hazırlarlar. Fakat bu plan geri teper ve oğul ikinci Leto Atreides bu ayaklanmayı bastırır ve Vensikia'nın oğlu Farand Corrino'yu kız kardeşine odalık olarak alır ve ondan sonra da Farand Corrino'nun ölümüyle birlikte de Corrino ailesi sona erer. Farand Corrino ve Ganimet Atreides'in çocukları Atreides soyadını devam ettirmektedir. Evet, üç tane hanedan hakkında bilgiler size verdim. Bu bilgileri vermemin sebeplerinden bir tanesi de şudur. Nasıl ki orijinal Dune'un altı kitabı, genişletilmiş evren ve Dune ansiklopedisi, bunların hepsi o büyük Dune sagasının sütunlarıysa bir tane daha sütun vardır. O da benim Multiverse adını verdiğim Dune'un video oyunlarıdır. Dune video oyunları da bir multiverse olarak Dune evreninde mevcuttur ve oradaki bazı hikayeleri ve Ordos'u açıklayabilmem için öncelikle bu üç hanedan hakkında bilgiler vermem gerekiyordu. Daha sonraki videolarda Multiverse ve Ordos hakkında da bazı bilgiler vereceğim. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.